bin altı yüz kırk sekiz yılında Zir Vadisi'ne gelen Seyyah-ı Alem Evliya Çelebi gördüklerini şöyle anlatır. İki tarafı samanyolu gibi göklere baş uzatmış, şahin, zağnos ve miski kartal yuvaları, yalçın, sipsivri kızıl ve sarı uçurum kayalardır ki insan bakmaya cüret edemez. Van, Şebin Karahisarı ve Mardin Kalesi kayaları gibi heybetli, tehlikeli ve ibret verici kayalardır. Kimi Bisütun Dağı gibi altı boştur. Kimi ejderha gibi yukarıdan aşağı süzülmüş, kimi arslan görünüşlü, kimi fil cüssesi gibi türlü türlü acayip yapılı kayalardır. Ve öyle mağaraları vardır ki içinde biner at bağlansa rahatlıkla sığar. Eski zamanlardan kalma bir yalçın kaya üzerinde harabe kaleciği vardır. Andes